Bugün size konkordato nedir, konkordato sürecinde neler olur bununla ilgili bir video paylaşacağım. Bildiğiniz gibi daha önce iktisat okudum, mali müşavirim, ekonomi hukuku yüksek lisansımı tamamladım. on beş yıllık bir çalışma hayatım var. Yönetim danışmanlığı yapıyorum. Özetle konuyla oldukça yakından ilgiliyim. Merak edenler için buradan paylaşmak istedim. Özellikle son dönemlerde farklı sektörlerden peş peşe konkordato ile ilgili haberler geldiği herkesin malumu. Öncelikle şirketler faaliyetlerini karlı bir şekilde sürdürseler bile nakit akışlarını yönetemedikleri için sorun yaşarlar. E, bu konuyla ilgili ayrı ayrı videolar zaten hazırlıyorum. Küçük şirketlerin pek de kullandığı bir yöntem değil konkordato. Çünkü peşin ödenmesi gereken ağır yükler nedeniyle zaten nakit sıkıntısının içinde olan küçük şirketler konkordato yapmıyorlar, yapamıyorlar. Kavram olmasa da iflas erteleme kaldırıldığı için yerine konkordato çözümü geldi gibi algılanmış olabilir. Konkordato'nun amacı nedir? Borcun vadesinin uzatılması, borçtan indirim yapılmasının istenmesi veya muhtemel bir iflastan kurtulmak için. Çünkü bu süreçte en büyük avantaj hiçbir yasal takip yapılamıyor. Konkordato projesinde aksine bir hüküm yoksa da alacaklılara faiz işletilmiyor. Konkordato başvurusu nasıl yapılıyor? İflasa tabi olan borçlular icra dairesine, iflasa tabi olmayan borçlu ise Asli Ticaret Mahkemesi'ne başvuruyor. Başvuru sırasında konkordato talebinde bulunan Adalet Bakanlığı tarafından yürütülen e, konuyla ilgili tarifede belirtilen konkordato gider avanslarını yatırmaya mecbur. Bu e, önemli bir madde çünkü eğer bu gider avansları ödenmezse e, bir dava şartı olarak kabul edilmiş olup sırf bu e, nedenle talep reddedilebiliyor. Yani bu ağır bedeller yine burada da karşımıza çıkıyor. Neler dilekçemize ekleniyor? Bir kere konkordato ön projesi hazırlamamız lazım. Borçlunun mal varlığının durumunu gösterir belgeler. Yalnız bu belgeler güncel olmak zorunda. En geç kırk beş günlük öncesine ait olabiliyor. Yani bu önemli bir madde. Alacaklıları, alacak miktarlarını ve alacakların imtiyaz durumunu gösteren liste. Konkordato ön projesinde yer alan teklife göre alacakların eline geçmesi öngörülen miktar ile borçlunun iflası halinde alacakların eline geçebilecek muhtemel miktarlar karşılaştırmalı olarak gösteriliyor bir tabloda. Ayrıca konkordato ön projesinde yer alan teklifin gerçekleşmesinin kuvvetle muhtemel olduğunu gösteren finansal analiz raporları ile dayanakları. E, küçük işletmelerin bu belgeyi almaları zorunlu tutulmuyor. Bunu da belirtelim. Neler olmalı? Borçlunun borçlarını hangi oranda veya vadede ödeyeceği, alacakların alacaklarından hangi oranda vazgeçmiş olacağı, ödemelerin yapılması için borçlunun mevcut mallarını satılıp satılamayacağı, bunun faaliyetlerine devam edebilmesi ve alacaklılara ödemelerini yapabilmesi için gerekli mali kaynağı sermaye artırımı veya kredi temini yoluyla yahut başka bir yöntem kullanarak sağlayacağı gösterilmelidir. Yani fon girişi, biz Bunları öneriyoruz. Konkordato talebi üzerine mahkeme hangi işlemleri yapar? Konkordato talebi üzerine mahkeme firmanın belgelerinin eksiksiz olarak mevcut olduğunu tespit ettiğinde derhal geçici mühlet kararı verir. Ve borçlunun için gerekli mahkemenin izni dışında mühlet kararından itibaren rehin tesis edemez, kefil olamaz, taşınmaz ve işletmenin devamlı tesisatını kısmen dahi olsa devredemez. Mahkemece borçlunun denetimini gerçekleştirmek ve işlemlerini yürütmek üzere geçici bir komiser atanır. Geçici mühlet süresi üç aydır. Ancak konkordatonun başarıya ulaşması mümkün olduğunu anlaşılması halinde borçluya bir yıllık kesin mühlet verilir. Kesin mühlet kararı ile geçici komiser kesin komisere dönüşür ve mahkemece kesin mühlet kararı ile beraber veya kesin mühlet içinde uygun görülecek bir zamanda yedi alacaklıyı geçmemek ve tek sayıda olmak kaydıyla ayrıca bir alacaklılar kurulu oluşturabilir. Komiser diye çok bahsediyoruz. Bunun da görevlerinden bahsedeyim. Konkordato projesinin tamamlamasına katkıda bulunmak, borçlunun faaliyetlerine nezaret etmek, mahkemenin istediği konularda uygun göreceği aralarla raporlar sunmak, Alacaklılar Kurulu Konkordato'nun seyri hakkında düzenli aralıklarla bilgilendirmek. Konkordato projesinin tasdiki nedir? Tasdiki kim tarafından yapılıyor? Bunu da söyleyelim. Alacaklar komiser tarafından yapılacak ilanla ilan tarihinden itibaren on beş gün içinde alacaklarını da bildirmeye davet olunur. Ayrıca ilan alacakların varit olup olmadığı hakkında borçlunun defterleri ve belgeleri üzerine gerekli incelemelerde bulunarak bunların neticesini vereceği raporda belirtir. Bu davetler ve bildirimler tamamlanıp konkordato projesi tamamlandıktan sonra komiser yapacağı yeni bir ilanla alacakları konkordato projesini müzakere etmek üzere toplanmaya davet eder. Projesi. Kaydedilmiş olan alacakların ve alacakların yarısını veya kaydedilmiş olan alacakların dörtte birini veya alacakların üçte ikisini aşan bir çoğunluk tarafından imza edilmişse kabul edilmiş sayılıyor. Komiser e, iltihak süresinin bitmesinden itibaren en geç yedi gün içinde konkordatoya ilişkin bütün belgeleri, konkordato projesinin kabul edilip edilmediğine ve tasdikinin uygun olup olmadığına dair gerekçeli raporunu mahkemeye tevdi ediyor. E, adi konkordatoda teklif edilen tutarın borçlunun iflası halinde alacak alıcı yer burası. E, adi konkordatoda teklif edilen tutarın borçlunun iflası halinde alacakların eline geçebilecek muhtemel miktardan daha fazla olacağının anlaşılması. Mal varlığının terki suretiyle konkordatoda ise paraya çevirme halinde elde edilecek hasılat veya üçüncü kişi tarafından teklif edilen tutarın iflas yoluyla tasfiye halinden elde edilecek bedelden fazla olacağının anlaşılması. Ee, Aksi takdirde kabul edilmiyor. Peki konkordato tasdik edilmezse ne oluyor? Direkt e, mahkeme borçlunun iflasına karar veriyor. Yani sonuçta e, mahkeme burada alacakların hakları ile borçluların faaliyetlerinin devamı arasında bir denge e, sağlama görevi çok büyük. Özellikle iflas ertelemeden farklı olarak e, şekli evrakların tamamlanması ile verilecek üç mühletin kötüye kullanılması ve mal kaçırmaları söz konusu olabileceğini ifade etmeliyim ki bunlar zaten bilinen şeyler. E, borçluları ile problem yaşayan ve ticaret ile uğraşmasına bakılmaksızın herkesin bu yola başvurabiliyor olması e, borçluların korunması açısından olumlu olsa da kötü niyetli kullanımlar sebebiyle alacakların zarara uğraması söz konusudur.